Hocam, avasküler nekroz nedir?
Avasküler nekroz, büyük eklemlerde gördüğümüz, büyük eklemlerin kemiğini etkileyen, kemiklerde beslenme sorunuyla ilerleyen, yani beslenememe sorunuyla kemiklerde meydana gelen çürümedir.
Peki en çok kimlerde görülür?
Genellikle kortizon kullanan hastalarda görüyoruz. Sistemik bir rahatsızlığı olan, karaciğer sorunu olan, fazla alkol kullanan durumlarda avasküler nekrozları daha sıklıkla görüyoruz. Özellikle son dönemde gelişen teknoloji ile nekrotik alanı tamamen temizlememiz mümkün. İntraosseöz biyoplasti dediğimiz yöntemle kemik içinde açılan özel bıçaklarla nekrotik alanı, çürüme alanı tamamen temizleyebiliyoruz. Yanında da aynı seansta hastanın kemik iliğinden ya da yağ dokusundan aldığımız kök hücrelerle oluşan boşluğu takviye ederek canlı hücrelerle doldurarak yüksek oranda iyileşme sağlayabiliyoruz. Önemli olan avasküler nekrozu erken safhada yakalamak, intraosseöz biyoplasti ile yüzde seksene varan oranlarda kalça protezine gitmeden tedavi etmemiz mümkün.